Yok ben ben bir şey söylemek durumunda değilim. Yani söylersem çok ıı, olmadık yerlere gideriş. İyi siz Buyurun. Başkanım Ama siz bir şey de... hatırlatırım. Buyurun. İyi Parti'nin varlığı Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde'dir. Başkanım, bu söyleminizi Betim. söylemek istediğiniz emin misiniz? Kameraların evet, ya, evet. karşısında. Bir kez bir kez daha söylemek evet. istediğiniz emin misiniz? Söylememe gerek yok. Anladınız siz ne demek. Siz orada Adaba uymayan hareketlerde bulunduğunuz için arkadaşlarımız sizin katılmamanızı Baş, talep etmişler. Başkanım, o konu bitti. Lütfen adab konu bitti. lütfen ben adabımı iyi bilirim. Ben evet. bu Çanakkale evladıyım. Yok çok iyi bilirim. Bilememişsiniz çünkü siz, sizi, arkadaşlar sizi anda, hep sizden şikayet etti. Evet İmar çünkü doğruları duymak istemiyor kimse. kimse. Çünkü kimse doğruları çünkü duymak siz istemiyor. Borucu olarak Evet. Ortalığı gerdiniz. Evet aynen öyle. Ben evet. borucu olarak Devam kendi edelim. esnaf arkadaşlarımın ve evet. Çanakkale'lerin hakkını savundum Sayın Başkanım. Evet. Birilerinin kayırılmamasını sağladım. Biz Başkanım. de kayırmadık siz evet. işinize bakın. Benim Devam dediğimi edin. sonunda yaptınız teşekkür ediyorum. Bir i̇şte, kez efendim, daha teşekkür ediyorum. Neymiş o? Benim dediğimi yaptınız. 2017 ne yılından beri istemediğiniz. Ne iki... Ben yapmadım. Söylü... Ben, hayır ben yapmadım. Yaptınız. Hayır yapmadım. Başkanım yaptınız. Ne yaptım? İmar müdürünüz buradaysa buyurun çağırın. Ne yaptım? 2000 elimde noterli, tasdikli kayıtlar var. Evet. 2017 yılından beri aldığınız Aa, evet. bu kararda bakın gene siz açtınız konuyu söylüyorum. Ben aç, bu kararda ben, şimdi belgesi belgesi çok bir fazla saniye, siz çok fazla polemik yapabilme becerisi olan genç bir arkadaşsınız. Teşekkür ederim. Siz herhalde siyasete ilerlemek istiyorsunuz. Yo, bu konuyu kapatın. Sonunda sonunda bu üslubunuz sizi hep dışta bırakıyor. Devam edecek olursanız gene dışta kalırsınız. Başka bakın tehdit ediyorsunuz hep şu anda. Bakın imar bakın. Komisyonu, imar Komisyonu ve Plan Bütçe Komisyonu bütün komisyonlarımız AK Partili üyeler burada. Hep bir nizam içerisinde gider. Biz bu nizamı gider. Hiç bozmadık Sayın Başkanım. Gider. Ben o meclis Siz o için, Hayır o komisyonda Parti, burada da arkadaşlarım Arkadaşlar Hayır lütfen evet. buradaki arkadaşlarım buyursunlar çıksınlar. Ben o komisyonlarda ne demişim? Bir kişiye yani hakaret hepsini. mi etmişim? Ben sadece doğruları söyledim. Evet. Ben bu mecliste konuşmak istedim. Tamam, Lütfen. Azım, i̇yi yaptınız. Tebrik ediyorum. Teşekkür Söylediniz. ediyorum. Tamam işinize bakın devam edin. Ama, ama sizi de adabı bozduğumla alakalı adabı olan söylemeniz için. Hayır bozmuyorum bakın, başkanım. Siz, siz bunu ve söyleyemezsiniz şu ne oldu şu anda. biliyor musunuz? Bak Çanakkale'de ne, neye maruz, Neye maruz biliyor olduk musunuz? Neye başkanım buyurun. İyi Parti Cumhuriyet Halk Partisi ittifakına... Biraz, biraz önce İyi Parti'nin Cumhuriyet Halk Partisi tarafından var olduğunu söyleyen Hayır. siz mi söylüyorsunuz bunu? Hayır. Lütfen 5.5 milyon İyi Partiliye hakaret Halk ediyorsunuz. Partinin, Lütfen 5.5 milyon tek tek arkadaşlar tek Cumhuriyet tek Halk Partinin, 5 ,5 Cumhuriyet Halk Partisi'nin 5.5 milyon İyi Partiliye ediyorsunuz. Anlayışı gereği var olduğunu söylüyorum. Ben, Yoksa yanlış söylüyorsunuz. Yalnız, yanlış yanlış söylüyorsunuz. söylüyorsunuz. Hayır yanlış ben söylüyorsunuz. Söyledim, Bu bitti. partiyi 5.5 milyon, ben 5 ,5 milyon buyurun, insan kurmuştur. Ayıp ediyorsunuz. Verin mikrofonu. Sayın ben, Başkan. Var, <laughs> Yok sen var, öyle bir şey söyleyemezsin. Yok zaten komisyon başkanı ne yapacaksa yapar zaten. Evet. Devam Sa edin. Komutanım siz kendinize gelin. Bu nasıl üslup? Askeriye mi burası? Bu nasıl üslup? Bu nasıl? İstediğim bakın, gibi gelirim. Ben belediye meclis üyesiyim. Bakın, yine adabı geç, aşıyorsunuz. Adabı, ben mi aşıyorum? Abi, Sizin belediye meclis üyeniz mi aşıyor? Lütfen susun. Ben asker falan değilim. Evet. Lütfen evet, siz buranın başkan, başkanısınız. Buyur, susturun. Buyur. Sayın Abi, başkan. Siz devam edin konuşmaya oradan. Evet siz buyurun.